Burun kanaması iki ana bölgede incelenebilir. Burnun önünden olan kanamalar, burnun arka kısmından olan kanamalar. Burnun ön kısmından olan kanamalar genellikle basit kanamalardır. Ve bu kanamalar genellikle çocuklarda ve gençlerde daha sık olur. Arkasından olan kanamalar ise e, burnumuzun bu görülen kısmının arka tarafından olan kısımdaki kanamalar. Bunlar genellikle yaşlı insanlarda, hastalığı, başka hastalığı olan insanlarda ortaya çıkan durumlardır. Önden olan kanamalar genellikle kolay tedavi edilirler. Arkadan olan kanamalarda ise biraz daha detaylı bir tedavi gerekir. Bunlar da eğer burnumuzu şöyle on dakika şu şekilde tutarsak ve kanama duruyorsa hemen doktora gitmeye gerek kalmayabilir. Ama bununla durmuyor ise o zaman mutlaka doktora gitmek gerekir. Doktor size e, kanama odağınızı tespit etmeye çalışacak ve tespit ettiği zaman orayı koterizasyon dediğimiz dağlama yöntemiyle damarı büzüştürecektir. Eğer bununla yapamaz ise daha ileri yöntem olarak tampon kullanacaktır. Ve bu şekilde kanamanızı durduracak ve bunun nedenini araştıracaktır.